Aracımız 1.4 TSI Audi A1 zincirli bir motora sahip. Bizlere geldiğinde müthiş derecede tekleme vardı ve zincirle alakalı arıza veriyordu. Zinciri söktüğümüzde benim her zaman bahsettiğim bir mevzu var. Zincir paletlerinin kırılabileceği ki kullanıcılara 150.000 kilometre ve üzerinde zincir setlerini değiştirin dediğimizde zincir ses yapmadığı sürece değişmez algısı var. Bu algı çok yanlış. Zincirin ses yapması arıza sebeplerinden sadece bir tanesi. Evet, ses yaptığında da bozuk anlamına gelir. Fakat sadece ses yapıyor bozuk, başka şekilde bozulmaz, arıza açmaz anlamına gelmiyor. Şimdi bu aracımızın üzerinde canlı olarak sizlere gösterelim neden arıza yapmış, nasıl arıza yapmış. Şöyle bakın, bu sağlam bir zincir paleti. Bakın bunun yarısı yok. Zincir paletimiz kırılmış. Hatta şöyle parçalarını da sizlere göstereyim. Bakın zincir paleti kırılmış. Karterin içine kadar gitmiş. Onları da sökeceğiz, temizleyeceğiz. Bakın burada paletimiz kırılmış. Burada sağlam olan paletimiz. Bu neden kırılıyor? Çünkü plastik bir malzeme. Plastik malzeme olduğu için sürekli burada sıcak motor yağının içinde çalıştığı için zamanla ısıya bağlı olarak kırılma yapabiliyor zincir paleti. Bu araçta da öyle olmuş ve sente ciddi şekilde kaçmış. Sente kaçık olduğu için bu aracımızın siboplarında bir eğiklik olabilir, motor hasarı da oluşmuş olabilir. Bu yüzden zincir ses yapacak, zincir ses yaptığında değiştirelim diye beklemeniz çok yanlış. 150.000 kilometre gelmiş bir aracın zincirini mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Beklemeden, ses vesaire bir şey olmadan. Bu araç da daha öncesinde sağlamdı. Bir anda zincir paleti inceldiği yerden koptu ve şu an belki de bir motor hasarı var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha önce zincirli bir araca sahip oldunuz mu? Zincirini kaç bin kilometrede değiştirdiniz? Veya kaç bin kilometrede değişmesini sizler önerirsiniz? Yorumlarınızı bekliyorum.